Merhaba değerli izleyenler. Bugün Giresun Görele Esenli Köyü'ndeyiz. Malumunuz Ahmet Hamdi Aracı dayımız vefat etti. Onun cenazesine geldik. Cenazesine katıldık. Ailesine, sevenlerine başsağlığı diledik. Defin işleminin ardından biraz da dedemizin köyü olan Esenli Köyü'nü gezelim dedik, ziyaret edelim dedik. Şu anda Esenli Köyü Camisi'nin minaresinin üzerindeyiz. Muhteşem bir manzara karşımızda. Karşımızda görmüş olduğunuz Sisli Tepe, Sis Dağı. Karşıda yine köyün mahalleleri var. Şu sağ tarafa baktığımız zaman Yeşildere miydi burası sağ taraf?
Evet, Yeşildere.
Evet, şu ileride görmüş olduğunuz uzakta olan yer Yeşildere Köyü. Değil mi?
Yeşildere Köyü.
Esenli Köyü'nün komşu köyü. Yine şu karşı tarafta görmüş olduğunuz daha önceden buranın mahallesi olan ama sonradan köy olmuş orası da.
Evet.
Değil mi? Güvendik Köyü. Yine karşı taraftaki caminin olduğu yer neresi?
Hamzalı
Ha, orası Hamzalı Mahallesi mi köyü mü?
Köyü.
Ha, orada köy değil mi? Yine aşağıda şu yolun olduğu bölgenin karşısından itibaren mi köye ait yoksa derenin geçişini?
De şurada ova gibi bir yer var ya, vadi.
Ha, tam çukur. Ha, vadi.
Ondan diğer tarafı Beşir.
Beşirli oluyor değil mi diğer taraflar? Şu caminin olduğu yerler. Yine buradan Esenli Köyü'nün manzarasını sizinlerle paylaşıyoruz, çekiyoruz. Burası köyün merkezi. Bir de aşağıda cami var değil mi? Şu uzakta inşaat olan yerin yakınlaştıralım biraz.
Evet.
Minaresi görünüyor şu anda. O cami yeni mi yapıldı?
Evet.
Ha, o cami yeni.
Çok çok da yeni değil de.
Ha, bundan yeni yapıldı yani. Bu camiden yeni yapıldı.
Evet.
Evet, şöyle biraz daha gezelim. Çok zor şartlarda video alıyoruz. Düşmeyelim. Evet, Esenli Köyü'nün evleri, haneleri. Yine şöyle dönelim. Yine şu taraf tek göz müydü? Neresiydi?
Orası şey, Durmuşlu.
Ha, şu mahallenin olduğu yer Durmuşlu. Şu ileride sol tarafta çaprazda olan yer neresi?
Orası Tekgöz.
Ha, tek göz.
İlerisi Ortaköy. Ortaköy köyü.
Ortaköy. Ha. Yine bakın çok güzel bir vadi içerisine köyü konuşlandırmışlar. Yine köyün evleri burada. Kafa dinlemek için güzel bir yer. Ama yaşanacak için yaşanacak bir yer mi? Orası tabi soru işareti. Bir ömür burada geçer mi bilmiyorum ama tatil yapmak isteyenler için, kafa dinlemek isteyenler için çok güzel bir köy. Tamamen, tamamen doğayla iç içeyiz. Bu görüntüyü sizlerle paylaşıyoruz. Bu şu karşıdaki ev kimin? Tam şu yamaçta var ya beyaz ev.
Ha, o şey Hıdır. Sahibi Hıdır.
Ha, Hıdırlardan. Yukarıda bakın ormanlık bir arazi.
Ormanlık arazi Kalecik diyoruz biz. Köyün ilk dağı.
İlk dağ mı?
İlk dağı değil de köyün bir dağı işte.
He. Evet, yanımızda da merhum Ahmet Aracı dayımızın oğlu Hüseyin abinin, değil mi?
Evet.
Oğlu var. Hamza var karşımızda. Rehberliğimizi o yapıyor. Onu bulduk, onu getirdik buraya. Elinden geldiğince bize yardımcı olmaya çalışıyor.
Evet, videomuzu sizlerle paylaşalım. Gelip göremeyenler ya da geldiği halde bu fırsatı yakalayamayanlar, değerlendiremeyenler için videomuzu şöyle çekelim. Biraz da köyün merkezine doğru gelelim, değil mi? Şöyle biraz uzaklaştıralım görüntümüzü. Evet, burası köyün merkezi. Bura ne diye geçiyor? Hamza Hamza ne mahallesi?
Kuzulu Kıran.
Ha, Kuzulu Kıran olarak geçiyor.
Hopa Mahallesi.
Burası Hopa Mahallesi olarak geçiyormuş. Evet, biz de yavaş yavaş sizinle beraber öğreniyoruz. Yeni geldiğimiz için biraz tabii yabancılık çekiyoruz. Köyün gözümüze çarpan en büyük eksiklerinden bir tanesi yolunun çok iyi olmaması. Gerçi sadece bu köyün değil, civar köylerin de yolu çok iyi değil. Ama geri kalan köyün manzarası, insanları, misafirperverliği takdire şayan.
Zaten diğer köylere oranla en iyi yol bu köyde.
Bu yol burada.
Betonlar. Evet.
Ya buraya daha önceden beton yapılmış herhalde. Beton yolu yapılmış ama kepçeler falan ya da araçlar, şeyler, e, kamyonlar bozmuş herhalde yolu.
Evet.
Tabi arazi engebeli olduğu için yollar da biraz dar. Görele'den yukarıya bir on beş kilometre kadar geliyorsunuz. Tabi yollar bozuk maalesef. Yani şu anda yaz mevsimi olmasına rağmen rüzgar esiyor, sis var. Görüntüden anlayacağınız kadarıyla. Üşüyoruz. Diyarbakır'da askerlik yaparken kırk beş derece yanıyorduk. Burada da üşümeye başladık tabi haliyle. Ama gerçekten havasıyla, suyuyla, insanların sıcaklığıyla güzel bir köy Esenli Köyü.
Karşıda bizim köyün yaylası abi.
Neresi yayla?
Şu görünüyor ya orası.
Bu şey nerede? Kurtbeli Şenliği'nin yapıldığı yer neresi?
İşte abi oranın yukarısı buradan görünmez orası.
Ha, oranın tepede mi?
Orası kirlik. Sis olduğu için görünmüyor.
Ha, şu arka tarafta.
Arka tarafta bak.
Ha.
Orada virajlar var iki tane, oraya kirlik derler.
Bu şey toprak yol gibi görünüyor. Orası mı?
Evet.
Şu üst, şu üst taraf.
Orada toprak yol. Zaten şu evlerin olduğu yerden yukarısı toprak zaten.
Bura ha. Ha, oradan yukarı çıkılıyor.
Evet, toprak oluyor.
Ama gerçekten sis dağ manzaralı böyle güzel bir köy Esenli Köyü. Videomuzu burada sonlandıralım. Hamza kardeşimize de teşekkür ediyoruz yaptığı yardımlarından dolayı.